Ada yaklaşık bin dönümden oluşuyor. Şu an ekili bir arazi olarak yedi yüz küsür bir arazisi var. Ay çekirdeği ektik ve kayısı ağacı ektik. Fida, şu an fida, evet, gördüğünüz gibi. İşte Urfa'dan abim Ferzan, onlarla beraber onlar aldı burayı. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yardımcı oluyoruz.
Biz televizyondan gördük. Daha önce e, satış haberi yapılmıştı. Bir, bir yıl, bir buçuk yıl önce. Öyle televizyonda denk geldik. Tarım arazisi diye geçiyor. Yani değerlendirdik, ayçiçeği ektik. Kayısı ağaçları ektik. O şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet.
Yani yapıyorduk Şanlıurfa'da da, yani burada daha büyük.
Evet. Peki bir adada tarım yapmak nasıl?
Yani daha güzel, daha farklı, daha güzel bizim için.
İlk hasadı bu sene çıkaracağız. Bakalım duruma göre. İlk olacak bizim de için.
Ya biz tarım için aldık. E, tarım amaçlı aldık. Bu şekilde değerlendirdik. Yani azalıyor, çiftçilik de azalıyor bildiğiniz üzere. Yani tarıma kazandıralım dedik biz burayı. Denizi olmayan Sivas'ta e, ada sahibi olmak bizi mutlu etti açıkçası.